Burçlara göre kitap önerisi yapıyorum. İlk burcumuz Oğlak Burcu. Oğlak Burcu yani ayın ilk burçları Ocak, Aralık Ocak arasında olması gerekiyor burçları. Ee, Oğlak Burçlarından çok kısa bahsetmem gerekirse çok disiplinli, çok kararlı ve hedefe yönelik burçlardır. İnternette böyle yazıyor. İnternete göre yorumluyorum. Oğlak Burcu değilim. Aynı zamanda ben merkezi burçlar ve her zaman onlar için ön planda olan şey işleri, kariyerleri. Şimdi ona göre bir kitap önerisi yapıyorum. İlk kitabımız Lapis Yayınlarından Kahramanlar Düştüğünde. Burada kadın karakterimiz avukat, erkek karakterimiz de mafya ve avukat kadının çok başarılı olmasını anlatıyor. İkinci kitabımız Ren Yayınları'nın Senden Bir Parça. Bu kitapta da bekar ebeveyn tropu var ve kadının gerçekten gücünü anlatıyor. Hani çocuklarına tek başına bakmasını, evet bir, bir süre sonra karakter hayatına giriyor ama yine de en başında kadın kendi kendine o çocuklara bakabilmesi kesinlikle çok iyiydi. Inferno kesinlikle Helen karakterinin başarılı bir psikolog olması ve gerçekten hep hedefe yönelik, amacına yönelik şeyler yapması öneririm. Öfke Kralı kesinlikle Dante, yani Oğlak Burcu olduğunu düşünüyorum. Oğlak Burcu değilim diye Dante gelip kendi ağzıyla söylese bile bence Oğlak Burcu'dur Dante. Çünkü sadece iş, iş, iş odaklı bir karakter ki zaten kitapta bunun sıkıntılarını, sorunlarını anlatıyor. Vavela'daki Kartal Alaşan karakteri. Kartal e, biliyorsunuz ki Kardelen, kız kardeşi Kardelen'in katilini arayan bir karakter ve hani diyor ki ben bu amaçla hayatımı da kaybetsem, hayatımı mahvetsem de ben onu bulacağım diyor. Yani amacına çok yönelik Vaveyla. Hükümran yani Aybars Kraplı. Aybars da yine aynı şekilde abisinin katilini ararken gerçekten onu hani bulmadan ben hayatımı mahvetsem bile onu bulmadan hayatım bitmeyecek kafasında olan bir karakter. Yani hedefine yönelik kitabımız Maça Kızı. E, Maça Kızı'nda da biliyorsunuz ki Bora Karabey ve Nazlı'nın arasındakileri okuyoruz ama daha çok Bora'nın e, hayatı değiştikten sonra, kara olduktan sonraki kısmı bence kesinlikle Oğlak Burçlarını temsil ediyor. Oğlak Burcu'na yönelik bir kitap olduğunu düşünüyorum. Maça Kızı'nı okuyabilirsiniz. Bu şekildeydi. Bir sonraki burcumuzu bekleyin.